Arkadaşlar hoş geldiniz. Baştan itiraf edeyim. Bugün bambaşka bir proje videosu çekecektim ama o projeye ait üç D baskılar yetişmediği için maalesef projeyi yapamadım. Videosunu da çekemedim. Ertelemek zorunda kaldım. Hal böyle olunca da bir boşluk oluştu. Boş zaman buldum. Bir süredir de aklımda olan bir işi yapmaya karar verdim. Biraz bahsedeyim. Arkamda gördüğünüz, videolarda da arka planda gördüğünüz bu masa benim çalışma masam arkadaşlar. Şu da monitörüm. Günlük hayatta bu monitörü kullanıyorum. Video editlerken, oyun oynarken ve diğer işlerimde bu monitörü kullanıyorum. Gayet de memnunum. Ama şöyle bir sıkıntısı var. yirmi yedi inç oldukça büyük bir monitör. Ona ihtiyacım olmadığı zamanlarda, yani kullanmadığım zamanlarda bana çok fazla alan kaybettiriyor masada. Ben de bu dertten kurtulmak için bir süre önce şöyle bir ürün almıştım. North Bayou marka bir monitör ayağı bu. Hareketli bir monitör ayağı. Masaya sabitlenebilen hareketli bir monitör ayağı. Bayağı da iyi bir şey. Böyle amortisörlü falan. Bayağı videosunu izledim. Çok kullanışlı görünüyordu. on yedi otuz inç arasındaki monitörleri buna monte edebiliyorsunuz. VESA desteği var. dokuz kiloya kadar da taşıma kapasitesi var. Benim işime oldukça yarayacak. Masada bana oldukça fazla çalışma alanı kazandıracak diye düşünüyorum. Oldukça da ergonomik bir ürün bu arada. Yani böyle işte çalışma pozisyonunuza göre, oturma pozisyonunuza göre hareket ettirebiliyorsunuz monitörü sağa sola yukarı aşağı. İşte bir takım boyun ağrıları, bel ağrıları falan uzun süre özellikle masa başında vakit geçirenler için çok da ergonomik bir çözüm. İnsan dostu bir çözüm. Ürün linkini bu arada açıklamalar kısmına koyarım. İsteyen oradan linke tıklayarak satın alabilir. Bari dedim bunu monte ederken bir de video çekeyim. Böyle hafif vlogumsu bir video olsun. Bundan sonra da yine bu tarz çözümleri, böyle benim hayatımı kolaylaştıran şeyleri, çözümleri sizlerle paylaşacağım. Paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi bana müsaade edin, ben gideyim bunu montajlayayım. Sonra duruma bakalım beraber. Öncesini sonrasını beraber değerlendiririz.
İlk adımı tamamladım. Gördüğünüz gibi ayağı masaya monte ettim. Şimdi de monitörü bu ayağa monte etme zamanı. Şöyle monitörü alalım. Şimdi bu ayağı sökeceğim buradan. Onun için monitörü yatırmam gerekiyor. Şuradan sökeceğiz. Bunu da çıkardım. Şunu da şöyle kenara koyalım. Ayakları söktük. Şimdi sıra geldi VESA bağlantılarıyla bunu, bu monitörü ayağa takmaya. VESA delikleri nerede? VESA. Arkadaşlar VESA delikleri yok. Şimdi fark ediyorum. Benim monitörüm VESA uyumlu değil mi yoksa? Bakmadım da. <laughs> Olamaz. Şaka şaka. Böyle bir hata yapmış olamam herhalde. Baktım tabii ki de. Monitör L G yirmi yedi M P elli dokuz G modeli. Eğer sizin de monitörünüz aynıysa VESA uyumlu değil arkadaşlar bu monitörler. Şimdi bunun içinde bir çözüm var. Hemen geliyorum. VESA uyumlu olmadığı için de şöyle aynı markanın non-VESA monitörler için geliştirdiği bir adaptör var. Bunu da aldım. Yine bu ürünün de linkini ben açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer monitörünüz VESA değilse böyle bir aparat kullanarak siz de VESA uyumlu hale getirebilirsiniz. Ayaklar şurada. Önce bunu bir monte edeceğim. Sonra da bunu ayağa monte edeceğim. Monitörü de bunun üstüne takacağım. Ben montaja devam edeyim. Bitince yine burada olacağım.
Evet, montajı tamamladığım gibi ama birkaç problemle karşılaştım. Biraz bahsedeyim. Şimdi bu tamamen benim monitörümle alakalı bahsettiğim problemler. Biraz dengesiz bir monitör yapmışlar. Şöyle ki portları gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar. Şurada. Dolayısıyla ben bu adaptörü ortaladığımda portları kapatıyor. Yani şu çubuklar portların üzerine geliyor. Şu an bile mesela A U X çıkışı kapanmış durumda. Biraz daha kaydırmam lazım. Dolayısıyla mecburen bu bağlantı aparatını ortalayamadım. Şöyle göstereyim. Normalde bunun böyle ortada durması gerekiyor, ağırlık merkezini tam olarak ortalayabilmesi için, ama birazcık böyle sağa doğru kaydı mecburen. Ama genel itibariyle bence güzel, şık durdu diyebilirim. Ha, bir problem daha. Ee, şurada gördüğünüz gibi bir çıkıntı var. Anakartı burada toplamışlar. Zaten belli, çıkışlar da burada. Üst kısım tamamen panel. Bu da şöyle bir şeye yol açtı. Şimdi bu e, VESA adaptörü normalde yüz elli öpüşmesi lazım ama gördüğünüz gibi buradaki çıkıntıdan dolayı tam olarak öpüştüremedim. Yani dolayısıyla bahsettiğim şey şuradan bu şekilde oynama yapıyor. Monitörü sağa sola oynatırken, yukarı aşağı oynatırken buradaki adaptör bağlantı noktasından tutmak zorunda kalacağım. Yani monitörden tutup e, oynatma işlemi yaptığımda risk var. Gördüğünüz gibi buradan ayrılıyor. Olsun, çok büyük problem değil. Zaten monitörü de değiştirmeyi düşünüyorum. Kabloları da monte ettim. Gayet güzel oldu. Beklediğimden daha iyi oldu açıkçası. Daha sağlam oldu. Ben bu kadar sağlam olacağını beklemiyordum. Kabloları da şurada kanallar yapmışlar. Yürütüyorsunuz. Şuradan gördüğünüz gibi şurada da bir kanal var. Buradan da çıkıyor ve ilgili yere gidiyor. Ben burada üç portu da, yani DisplayPort, H D M I ve enerjiyi de buradan bu kablo kanallarından yürüttüm başarıyla. Bir sıkıntı yaşamadım. Şöyle genel görüntüsü de masamda böyle oldu. Süper. Harika. Şimdi tekrar masayı toplayacağım. Klavyeyi, mouse'u falan koyacağım buraya. PlayStation'ımı getireceğim. üç D printer'ı muhtemelen yine aynı yerine koyarım. Oraları da toparlayayım. Kapanış için yine burada olacağım. Vay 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 vay. Çok iyi be. Çok iyi oldu çalışma alanım. Çok ergonomik oldu. İstediğim gibi çevirebileceğim monitörü. Biraz uğraştırdı ama değdi ya. Çok güzel oldu. Beklediğimden güzel oldu. Daha ileri sizlerin olsun arkadaşlar. Bunu canı gönülden söylüyorum. Valla böyle bir mekan yapmışken canlı yayınlara mı başlasam, oyun kanalımı açsam diye düşünüyorum. <laughs> Fikirlerini yaz yorumlara. Benim için değerli. Bundan sonra da böyle yine vlog tadında özellikle benim hayatımı kolaylaştıran ürünleri, çözümleri sizlerle paylaşmak isterim.
Ne düşünüyorsunuz? Onu da yazın yorumlarda. Bu videoyu da beğenin eğer beğendiyseniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Takipte kalın. Hoşça kalın.